Başka bir de biri göz möz bir şey dedi. Ne dedi? Herkesi mutlu etmeye çalışan Elraenn ne? Abi şimdi Bannerlord'a gir. Yok oğlum bak. Bak. Arkadaşlar yayıncı gözüyle size olayı anlatıyorum. Yayıncı gözü. Şimdi Şimdi ben bir içerik üreticisiyim ya güya. Güya, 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 güya. Beni izleyen sadece Bannerlord veya işte X oyunları ya da sadece F P S oyunları izleyen insanlar izlemiyor. Ben tam bir mix adamım. Garip bir şekilde bir mixliğim var. Her türlü insan izliyor. kırk yaşındaki de izliyor, on beş yaşındaki de izliyor, kadın da izliyor, erkek de izliyor. Herkes izliyor yani. Kimisi sohbetim için izliyor, kimisi arkada ses olsun diye izliyor, kimisi beni görmek için izliyor, kimisi oyun oynamamı görmek için izliyor. Şimdi bu kavramda bir yayıncı gözüyle şöyle yorum yapmalıyım. Prime time'da yani herkesin evde olduğu bir anda genel sohbet, muhabbet, gay, goy goy, işte fein gibi, cart gibi herkese hitap eden oyunları tercih edip herkesi mutlu edip ondan sonracığıma gecenin ilerleyen saatlerinde gamer tayfaya hizmet etmek doğru hamledir. Ben bu işi böyle öğrendim kardeş hocalarımdan. <laughs> Hocalarım bana bunu böyle öğretti. Şimdi ben bu saatte Bannerlord'a girsem beni işte o genel kitleden izlemek isteyen bana diyecek ki işte amına koyayım Bannerlord ne amına koyayım diyecek. Gidiyorsun nak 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 kesiyorsun adamları. Ee, burada amaç seni de mutlu etmek. Kim geldi lan? H G H G. Onu da mutlu etmek. Azınlığı mutsuz etmek. Şimdi mesela gece sen Bannerlord'u izleyemiyorsan ve bu yüzde oran olarak yüzde yirmilerdeyse ee, yapacak bir şey yok. Ama yüzde yetmişi mutsuz edeceğime yüzde yirmiyi mutsuz ederek çok politik bir <laughs> ne diyorum ben ama geyik yapacağım derken harbiden bunları kur, bunları kafa yordum falan sanılıyor. Serendip oynar. Lan oğlum. Ara ara geçiriyorum. Steve Nick'li göt veren. eightborn V T V. Seviyorum bu hayatı ha. Valla. Saru'dan başladın, Eightborn'dan başladın. Yapıyorum bu işi. Şu Steve'i bulalım ya. Nasıl buluruz acaba onu?